Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet, yeni direksiyon setimiz geldi harikulade. Thrustmaster T üç yüz bu arada. Kutu açılımını da yaptım. Ee, video düzenlemesi falan kaldı. Birkaç iş, ekleyeceğim şeyler kaldı. Onları ekledikten sonra onunla paylaşırım. Bir haftaya falan bulur. Neyse, kısa keselim. İstanbul'a, İstanbul'dayız arkadaşlar. İstanbul'dan şöyle bir rota çizdim arkadaşlar. Sakarya Kocaeli arasına gideceğiz. beş yüz yetmiş kilometre yolumuz var. Bakalım bir aksilik olmazsa o iş tamamdır. Hadi çıkıyoruz abi. Arka kamerası da var da işte tam arka değil yani. Dokundurmalık kamera var. Biz bu arada böyle mi gideceğiz? Ters yönü zorlatmayalım. Ha, aynen ters tarafa, şu tarafa gideceğiz abi. Biraz ileri almam lazım arkadaşlar. Vites aparatı falan da gelecek direksiyonun arkadaşlar. O gelince e, vitesli kullanacağız. Şu anda vitessiz kullanıyorum. Çok e, sarmıyor illaki, yani şey gibi olmuyor. Ama şunu söyleyeyim, G yirmi dokuzdan falan daha zevkli. Yolumuza çıktık hayırlısıyla arkadaşlar. Şöyle kornamızı da çalalım. on altı S H D yeni Travego on altı S H D var arkadaşlar. Altımızda. Benim favori araçlarımdan. Biraz sallantılı bir çıkış oldu. Şöyle sağdan gireceğiz. Güzergahı tekrar hesaplıyor. Yola girince büyük ihtimal hesaplayacak. Aç bakalım Veysel Efendi. Kolay gelsin. <clears throat> Abi özlemişim ya. Vallahi G yirmi dokuzun bozuldu. O biraz üzmüştü ama demek ki nasip buymuş yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunda mesela daha güzel şey alıyorum, zevk alıyorum yani. O da ayrı bir mesele tabii. Biz gidiyoruz ama direkt çıktık ama burada da ışık var. Tuşlarına falan daha tam alışamadım ama birkaç güne inşallah her şey hallolur. Ama direksiyon şey hissiyatı mükemmel. Sıfır ses, sıfır sayılmaz. Yani yine de Logitech'e göre sıfır ses yani. Bir de akıcılığı böyle pürüzsüz akıyor yani. Belki sıfır olduğundan öbürü biraz kullanılmışlığı vardı. Belki de ondan bilemiyorum ki. <clears throat> Hani o dişli şey hissedilmiyor. Aa bak dönüyormuşuz, gördün mü?
Bu aracın navigasyonları keşke bir, bir tık daha büyük olsaymış. Buralar nereler ya? Biz nereye geldik abi? <clears throat> Sanayi değil mi arkadaşlar buraya? Yanlış mı geldik ya? Bir de şuradan keskin bir dönüş var. Aynen burası sanayi. Hop, buradan da girecekmişiz. Yo. Buradan değil arkadaşlar, bir ileride. <laughs> Yanıldık. Şu navigasyon açık olmayınca abi rahat edemiyorum ya. <clears throat> Uzun yol neyse de şehir içinde gerçekten problem. Şu alttaki navigasyon. Bak o özellikle çok. Hiçbir şey göremiyorsun onda. Ha tamam, görsel olarak bir şov yapmışlar tamam ama şu üstteki navigasyon hani bir nebze iyi. Şunlar niye açık bu arada? Oo bak bura harika. Bu arada karlı moddayız, onu da belirtelim bak. Şimdi biz buradan ileriden mi döneceğiz? Yoksa ha, bir ileriden bak yine karıştırıyorduk. Yolu uzatacaktık. Neyse. Böyle böyle artık okumayı çözeceğiz. Veya bu şeyi biraz daha he ya öyle yapalım. Şu Discord'dan yazayım bakayım Hakan abiye. Şu navigasyonları biraz daha büyütemiyoruz mu diye bir ricada bulunayım. İnşallah yapar. Sizden de böyle problem yaşayanlar varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Biz rica ederiz Hakan abiye, mod yapımcılarına. Yardımcı olurlarsa olurlar, olamazlarsa yapacak bir şey yok. Kapımız açık değil değil mi? Tamam, kapalı hala. Oo. Kamera şeylerine tam alışamadığım için onları ya zamanla artık çözeceğiz. Evet, yapıştırabiliriz arkadaşlar. Yolumuz biraz uzun haliyle karlı yollardayız. Özellikle kar kış kıyamet desem yeridir. Yollar kar erimemiş. Tuz da atmamışlar. Gördüğünüz gibi karın üstünde gidiyoruz kıtır kıtır. Keşke o sesi de yapsalarmış, harika olurmuş. Bu arada onu da belirteyim arkadaşlar. İleride bir şey var, dur. Yok. Çevirme. Ha, aynen H G S var. Yapıştır abi. Şöyle tam sağdan girebiliyoruz mu? Adama görüyor musun? Allah Allah. Geldi önüme tık diye kırdı ya. Ya deli oluyorum böylelerine ya. Yapmayın abi, yapmayın. Hop.
Kamera açısını şey yapınca bir sıkıntı yaşıyorsunuz aniden. Canlı yayınları da yapacağız arkadaşlar. Haftada bir veya iki defa düzenli canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Böyle sırf sürüş yani. Sohbet muhabbet tadında hiç susmadan devam ki. Öyle bir şey düşünüyorum. <clears throat> Bakalım siz de katılırsanız yorumlarda buluşalım. Ee, şeylerinizi arkadaşlar, düşüncelerinizi yazın yorumlara. Hani sohbet muhabbet dönsün. Ben kimseyi azarlamıyorum, bir şey etmiyorum lan. Niye kimse şey yapmıyor? Yorum yapmıyor. Yapın, sıkıntı yok arkadaşlar. Kimseyi azarladığımız, şey yaptığımız yok. Kafanıza takılan sorular sorun. Mod yapımcılarına falan söyleriz. Mesela o bu arada yapıştırmışım da. Hiç şey yapmıyorum arkadaşlar. Siz de yavaş yavaş da demiyorsunuz. yüz otuzu gördük ya. Şurada bir köprü var. İstanbul Köprüsü galiba veya başka bir köprü. Arkadaşlar büyük ihtimal İstanbul Köprüsü diye tahmin ediyorum. Bir ona bakalım. Bu araç zaten arkadaşlar şunu da belirteyim. Kendinden otomatik bir araç. Normalde vitesli bir araç değil. Hani ben dedim ya ilk başta vites kullanamıyoruz falan. Vitesin bir aparatı vardı. O gelecek. Çünkü Logitech vitesim var. Onu e, Thrustmaster'a uyarlayacağız. Onu da işte e, Sim Custom T R Hüseyin abi sağ olsun halledecek. Ona siparişini verdik. Sinyal kolu, retarder kolu onlar gelecek. Buton box'ımız gelecek. Allah'ın izniyle en kısa zamanda onları da kutu açılım videoma ekleyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar bura ne ya? Hop. Bura İstanbul Boğazı mı desem değil. Bura başka bir boğaz arkadaşlar ama harika. Harika. Bunu yorumlarda söylerseniz sevinirim. Ne boğazı ben de bilmiyorum ama bayağı büyükmüş yani. Gerçekten güzel ölçeklendirme yapmışlar burayı. Özellikle bu kısmı bak renklere de değişiyor bu. Ne boğazı ya? İstanbul Boğazı değildir ya. Şöyle bakıyorum hani İstanbul Boğazı olsa. Heh tamam, şöyle şehir nerede lan diyeceğim. Şehir de şuradaymış. Tamam, şimdi gördüm sol tarafta. İstanbul Boğazı'da olabilir şu anda, onu düşünüyorum. Sağ tarafta bir şey yok. Arkada da pek bir şey göremedim.
Yani bak şu tarafta pek bir şey yok, gördünüz mü? Hatta biraz daha şöyle yapayım. Sol tarafta daha çok şehir kurulmuş. Bak orada liman miman var, kocaman gemiler var. Şu kamerayı düzelteyim de. Oralar biraz da şehirleşmiş gibi. Şimdi buralarda bakın bir şey yok. Ama bura İstanbul Boğazı olabilir. Güzel yani. Güzel yapmışlar. Ölçeklendirme de çok iyi olmuş. Bayağı büyük yani. Hani E T S için büyük. Onu belirteyim. Yolun şeritleri gözükmüyor arkadaşlar. Çok böyle dikkatli bakarsanız gözüküyor. Lastik izleriyle gidiyoruz yani. O derece kar. Bak lastik izlerine bakarak gidiyorum inanın. Şey yok. Ya sollayacağım hadi önüme. Geçeceksen geç kardeşim ya. Neyse. Ben sinyal verince hemen yavaşladı bak. Allah razı olsun. Şerit değiştirirken mutlaka sinyal verin arkadaşlar. Yoksa bak böyle sıkıntı yaşarsınız. Ani fren yapmayın. Onu da söyleyeyim. Karlı havalarda. Karlı havalarda bak retarderla yavaşlıyorum. Ee, şey fren kullanmıyorum. Kullansam kayar. Burada biraz bayır aşağı bir de bak gördüğün gibi. <clears throat> Görüyor musun? Şu araba bir ilerlese sollayacağım zaten. Heh, şimdi yapıştır. Tabi yapıştırmamak lazım aslında. Karlı havadayız. Yok sağa hiç geçmeyeyim abi, baksana. Kolay gelsin diyecektim. Karton arabaymış. Üzdü. Evet, soldan devam ediyoruz. Arkadaşlar sağdaki yer bir tık yavaş gidiyor. Bize yetişemezler. Soldaki de... Abi burada kaza yapacağız ya. Ani dönüşler de yapamıyorum. Mecbur böyle sollamak durumunda. Aha bu sefer ceza yedik. Bu sefer ceza yedik. Aynı zamanda bir de bir dokundurduk, kazayı yaptık yani açıkçası. Yanımızda kimse yoksa şöyle bir sağa geçeyim, bir stabile edeyim kendimi. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Hay ay. Neredeyiz? Bu arada akşam mı oldu ya arkadaşlar? Saati biraz değiştirsem mi? Akşam sürmeye devam edelim mi? Bilemedim. Işıklarımız yanıyor. Evet baya baya akşam oldu. Saati biraz şey yapalım ya. Şuradan bir sağlayayım ben. Sağa geçeyim abi. Bizim yolumuz <clears throat> yolumuz uzun abi. Kaç kilometre? Oo, daha üç yüz kilometre yolumuz var ya. Şurada bir şey var gibi.
Arkadaşlar dinlenme tesisi. Şöyle bir gidelim bakalım ne var. Opet. Opet dinlenme tesisi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, girsek mi bilemedim. Gerçi geçtik de. Arkamdan da kamyon geldi. Harika. Küçük bir dinlenme tesisi. Aa, biz daha büyük bir yer bulursak oraya girelim. Burayı boş verin arkadaşlar, Opet servisi. Çünkü bizim yolcularımız çok. Şimdi dursak e, çıkışmaz yani. Ha deyince gelmezler. Tuvaletleri bitmez. İşemesi, kusması, sıçması bitmez. O yüzden hiç girmedim. Ee, daha büyük bir dinlenme tesisi görürsek orada duralım arkadaşlar. Çünkü artık ana lan geldi yanımdan vurdu. Ben şeridimden mi gitmiyorum? Bir sıkıntım var. Ben anlamadım ki, şeridi göremiyorum ki ya. Yapay zekanı tüküreyim ya. Tekerlek izlerine şöyle bakarak gidiyorum işte abi. Yine O G S. Şuradan ge- geçeriz. Ha tamam. Sağdan mı yapıştırayım arkadaşlar? Yolumuz üç yüz otuz beş kilometre diyor ya. Çok ya. Bak şu arabanın tekerlek izlerini görüyorsunuz mesela. Onun gibi gidiyoruz aynı yerden. Yani geldin çarpmanın ne anlamı var onu anlayamadım. Oo, solunda da araba varmış. Tehlikeli bir çıkış yaptık ama. Bura dört şerit mi arkadaşlar ya? Bak şu an ortadayım, onu fark ettim. Aynen dört şeritmiş. Türkiye haritasının şeyleri falan var. Resimleri falan var. Evet. Akşam oldu, böyle oldu. Uzunlar sarımsı yanıyor benim aracın. Kısalar bak böyle, gördün mü? Kısaları yakalım ya. Onun rengini ben mi değiştirdim acaba? Arkadaşlar bilemedim. Karton şeye bir düdük çalalım. Polise. Şu tuşların yerlerini değiştirmem lazım. Kamera açısı tuşlarının. Onları karıştırıyorum çünkü. E, stabileye bağladık arkadaşlar. Ha, burada müziğini açacaksın yavaş yavaş. Dinleye dinleye gideceksin işte bak. Şöyle. Ara sıra araba geldim önüne sollayacaksın. Tertemiz. Sakin yolculuk. Şöyle arada bir uzunları yakalım mı? Bakalım ne var ne yok la. Hatta uzunlar yakık mı gitsek ki şöyle sarımsı.
He ya, yakık gidelim ya. Çok şey oldu sanki. Hızlı da gidiyoruz ama erimiyor arkadaşlar. Bazı tuşların yerini unuttum da onlara bakıyordum. Biraz sessiz kaldım. Fark ettim yani bunu da. Retarder sesi ayağımı gazdan çektiğimde çok vuruyor ya. Sizi de rahatsız ettim mi bilmiyorum. Şöyle inceden gelse sıkıntı yok ama burada ne varmış? Yanlış bir yere girdim herhalde, kantara girdik. Arkadaşlar şu araya girerim ben. Tamam. Kaç kilo? iki yüz kilometre bir şey kalmadı arkadaşlar ya. Önce e, şeye gideceğiz. Dur. Önce arkadaşlar Sakarya, sonra Kocaeli diyordum ama Sakarya'da bitirelim ya. Aynen. Şöyle baktım da gözüm kesmedi Kocaeli'yi. Çünkü Sakarya ya da Sakarya'ya hiç gitmeyeceğiz. Direkt Kocaeli'ye gideceğiz. Aynen arkadaşlar, öyle yapalım. Şimdi gözüm kesmedi. Şimdi başka videolara da çekmem lazım. Bugün çekebilir miyim? Bakayım bir. Anam lan hiçbir şey göremiyorum ha. Ananı satayım. Bura dolandı arkadaşlar. Yanlış yola girdik. Al işte. Işınlar ışınlamaz arabanın önüne ışınladım. Adam da geldi küt diye vurdu. Arkadaşlar biraz hasar yaptı araç, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Yolu kaçırmışım. Yani bir de hava karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Harbi gözükmüyor yani. Zaten onu fark edince, bir şey göremediğimi fark edince aha dedim gittik. Yolu kaybettik. Orada bir tıs sesi var. Allah Allah. Sağ sol kamerada bir ses var. Onu anlayamadım. Aracın bir şeyi herhalde. Aha istop etti bak. O kadar sert çarptırırsan olacağı bu Burak. Sağdan mı gideceğiz, soldan mı? Düz. Harika. Retarder böyle bir inceden gelmesi lazım böyle. Gelirken başlangıcı direkt vurmuyor. Vurmaması lazım. Böyle yavaştan başlayıp sonra yani tık diye bitebilir. Onda sakınca yok da. Başlarken böyle dın diye başlıyor. Bak o biraz rahatsız etti. Yoksa sesi seviyorum. Ananı satayım arkadaşlar.
Son anda ha. Son anda yırttık ha oradan. Bir şey göremiyorsun ki abi. Kar kış. Sakarya Otogarı'na doğru gidiyoruz. Bak Sakarya Otogarı Antalya zaten yaz. Ay pardon. Şuradan dönelim arkadaşlar. Arkamızda kimse yoksa hemen hızlı bir şekilde devam et. Hı, şuradan döneceğim arkadaşlar. Tamam. Şuradan U dönüş yaparım kimse yokken. Bir daha ücret ödeyeceğiz ama şu geçişte yapacak bir şey yok. Şeridimize girmek için çekilecek bir dert. Şuradan sağdan Kocaeli Otogarı'na doğru yapıştıralım. Şimdi Sakarya'ya gittik yakın zamanda arkadaşlar. O yüzden bir daha gitmek istemedim. Siz de belki sıkılmışsınızdır. Ha, Sakarya çok güzel bir yer. Otogarı falan harika. Ama işte yeni yeni gittik yani. Yakın zamanda gittik. Bu ay içerisinde gittiğimiz için tekrar şey yapmayayım dedim yani. Gitmeyeyim dedim. Akşam oldu. <clears throat> Kar da yağmıyor. Yağmış zaten yağacağı kadar. Kar yağdıraydık iyiydi ya. Şurada bir dinlenme tesisi daha var. Güzelmiş aslında da. Ha, bu tarafta da var. Arkadaşlar molasız oldu bu. İdare edin artık. Geldik anasını satayım. Kaç kilometre yolumuz kaldı? Arkadaşlar elli dokuz, elli dört, elli kilometre yolumuz var. Molasız oldu. İdare edin. Bak molasız oldu. Yapacak bir şey yok. Çok sıkıştınız biliyorum. Tuvaletiniz çok geldi. Evet, sayın yolcularımız. Kocaeli şehrine girmiş bulunmaktayız. Biraz daha çişinizi sıkın. Dişinizi de sıkın. Geldik. Sabredin. Kocaeli'nde rahat rahat salarsınız. Evet. Bak buradan yine bir dönüşümüz var. Ver veterineri. Aa, şöyle yetmiş anında zık diye düşürdü. Bak gördün mü? kırk. Lan kısalar mı yanık? Yo, uzunlar yanık ama hiç aydınlatmıyor ya. Yakın dönüşlerde hiç aydınlatmıyor ya. Şöyle yakıyorum ki uzunları. Sorun çıkmasın. Sağımızda kimse yok. Şöyle sağ şeride geçelim. Kocaeli'ne gideceğiz arkadaşlar. Geldik zaten. İdare edin, sıkın biraz daha. Muavin Bey, rica ediyorum. Erkeklere ip do-, dağıtır mısınız? Şöyle küçük bir parça yeterli. Çok büyüğe gerek yok bence yani. Evet, bura neymiş? Bak Kandıra gişeleri diyor. Hadi bakalım yirmi üç euro verdik. Şunu kapatalım. Cezamızı yemeyelim. Kandıra gişeleri. Doğru mu okudum bilmiyorum ama çok ani hızlı geçti. Şuradan otogar Kocaeli. Evet. Şu tarafa doğru döneceğiz, sağa doğru. <clears throat> Burada kısaları yaksam nasıl olur? Aynen, şehir içine girdiğimiz için. Otogar soldan. Tamam. Neye çarptım? Meraken soruyorum. Allah Allah. Çok da yakından dönmedim ama işte otobüs büyük oluyor haliyle. Belki şey yapmıştır. Sağdan devam. Okey. Tamam. Geldik arkadaşlar. Sabır eden derviş muradına ermiş. Hadi bakalım. Oo, geldik dayı bak. Ananı satayım. Bura neymiş lan böyle? Sağdan mı devam edeceğiz? Çok hızlı oldu bu ya. Otogarın girişi nerede? Soldan arkadaşlar. Sağdan olmaz. Veterderi kapatırız. Şimdi buranın <clears throat> polisi gördüm diye buraya döndüm de girişi buradadır diye tahmin ediyorum. Burada. Tabelaya göre burada on lira ücret ödedik. Şöyle bir dış kameraya geçelim arkadaşlar. Burayı da daha önce gördük zaten, hani tekrar şey yapmanın anlamı yok. Ee, şöyle biz gişemizi bulalım. Şey gişesini. Kocaeli otogarı zaten harika. Daha önce de geldik yani buraya yani. Ha, gişeler gözükmüyor ya. Buraya yapmamışlar şeyleri. Neyse, sıkıntı yok. Şuraya dururuz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzu burada bitirelim. Bir dahaki sefere görüşürüz arkadaşlar. Bu gece belki canlı yayında yaparım, belli olmaz. Evet, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.